Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Mamuşa, Türklüğün Balkanlardaki son kalesi. Bedenleri ecdat yadigarı Kosova'da, ruhları Anadolu'da yaşayan insanların şehri. Bir Osmanlı şehri olan Prizren'e yaklaşık on sekiz kilometre uzaklıktaki Mamuşa'nın tarihiyle ilgili değişik rivayetler olsa da hakim görüş kasabayı kuranların ikinci Mahmut döneminde Tokat'tan göç eden Türklerin olduğu yönünde. İşte buradan yola çıkılmış ve önce Mahmutşah ismi verilen kasabanın ismi daha sonra Mamuşa'ya dönüşmüş. Gerek Balkan Savaşları sırasında gerekse de komünizm döneminde Balkanların ve Kosova'nın genelinden olduğu gibi Mamuşa'dan da anavatan Türkiye'ye büyük göçler yaşanmış. Ancak tüm baskılara ve zulme rağmen hiçbir zaman ezan dinmemiş, bayrak inmemiş ve Türkçe kesilmemiş. Kosova'nın bağımsızlığından önce bir köy olan Mamuşa o dönemde de destan yazmış. Adeta kahraman köy olmuş. beş bin Mamuşalı Sırp zulmünden kaçıp kendilerine sığınan kırk bin Arnavut'u günlerce evlerinde misafir etmiş. Bağımsızlığın ardından belediye kimliğine kavuşan Mamuşa bugünse adeta Anadolu'dan bir köşe. Kosova Anayasası'na göre Mamuşa Belediyesi'nde resmi dil Türkçe. Mamuşa halkı kimlikleri başta olmak üzere tüm resmi evraklarını Türkçe olarak alabiliyor. Çocukları Türkçe eğitim görüyor. Mamuşa bugün Kosova'da bir belediye. Ancak burada yaşayan insanların Türkiye ile olan ilişkileri bir an olsun kesilmiyor. Türkiye hükümeti başta olmak üzere değişik kurumların katkı ve destekleriyle Mamuşa her geçen gün gelişiyor, büyüyor. İnsan Mamuşa sokaklarında dolaşırken kendisini Türkiye'nin herhangi bir köşesinde zannediyor. Şanlı bayrağımız Mamuşa'nın en yüksek tepelerinde dalgalanıyor. Kasabanın girişinde sizleri savaşın ardından ülkede konuşlanan barış gücü bünyesinde faaliyetlerini sürdüren kahraman ordumuz tarafından inşa edilen Mehmetçik Çeşmesi karşılıyor.
Ana kucağından ayrılan yavrular Anadolu İlköğretim Okulu'nda Türkçe ile tanışıyor, Atatürk Lisesi'nde eğitimlerine devam ediyor. Çalışkan insanlar Mamuşalılar. Onlar durdurak bilmeden üretiyorlar. Yalnız Kosova'yı değil, tüm Balkanları doyuruyorlar. En önemli ürünleri domates. Yılda yaklaşık yedi bin ton üretim yapıyorlar. İç ve dış piyasaya ihraç ediyorlar. Bunun dışında azımsanmayacak tonajda salatalık, kabak, lahana gibi ürünlerinde üretimi var. Hasat mevsiminin ardındansa geleneksel olarak düzenledikleri Uluslararası Domates Festivali'nde Türk dünyasından gelen konuklarıyla buluşuyor, Türk kültürünü ve geleneklerini yaşatıyorlar. Kısacası onlar Türklüğü doyasıya yaşıyor. Avrupa kapılarında Türkçenin, Türk kültürünün nöbetini tutuyor. Yüce Allah Türk'ü korusun. Evladı Fatihan sonsuza kadar bu topraklarda var olsun.